Oğuzhan Ustam, en son salatayı siz yapmıştınız.
En son salatayı ben yaptım. Şimdi olayı Osman'a devrettim.
Bu lavuk ne yapıyor? Ben anlamadım yani. Dümenden salata yapıyor. Sporcu oldu lavuk.
Şapkasını da çekmesini rica edeceğim. Bunu gurmeler takar sadece.
Anladım arkadaşım da yani zeytinyağı kaç gram koyuyorsun?
Zeytinyağı göz kararı.
Gözünün kararına kalmış yani.
Allah Allah göz vermiş.
Bir derecesi ayarı yok yani. Kaç kalori bu?
Kalorisi yoktur bunun. Ye istediğin kadar. Tas tas ye. Mesela akşam aç mısın?
Allah Allah.
Yatamıyor musun? Böyle yapacaksın bir tas.
Sen katılıyor musun buna?
Ne alakası var amına koyayım? Salatanın da bir sınırı vardır.
Bunun ne?
Şimdi Osman sporla uğraştığı için, Osman sporla uğraştığı için ve kilo sahibi olmadığı için salatayla çok fazla kendini doyurmaması lazım.
Hiçbir sınırı yok. İstediğin kadar ye.
Bildiğin saman yer.
Aa bak doğru diyor.
Bunun yerine ağırlıklı olarak protein yemesi lazım.
Doğru diyor kanka.
Proteine eşit ağırlık olarak da biraz da karbonhidrat tüketmesi lazım. Çok fazla tuz attım bu arada.
E, tuzu koydu, amına koydu, karaciğer iflas. Evet.
Ama tabii ki de bu da olması gerekiyor.
O çok.
Pazularını ve kas dokusunu destekleyecek bir şey.
Evet biraz var. Bir yumurta çıkmış bıldırcın.
Mesela Osman bir
Bu kardeşim şu güzel bir şey. Neden bu yasak ya? Bundan var ya şöyle ekmeğe atacaksın.
Karım bunu niye getirmişler ya? Balın yanında gerçekten beyaz ekmek yenmiyor.
aslında o kadar da zararlı bir şey değil.
Mısır ekmeği.
İnsanın
Kardeşim şimdi bunu yiyecek miyiz yemeyecek miyiz Oğuzhan hocam?
bunu genel itibariyle boy kilo endeksine göre
Sen yeme.
Ben şimdi bu salataya
Sana bir şey
kilosu fazla
bakıyorum.
diyeyim mi?
olan insanın yemesi önerilmez.
Bundan ye. Su dök.
Tabii ki de yiyeceksin. Kendini doyurmak maksatlı.
Ha siktir lan. Tadı çok iyi olmuş. Saygımı kazandın. Oğuzhan'ın yaptığı şimdi kızacak ama Oğuzhan senin yaptığın böyle olmadı.
Benim önceki getir, bana getirilen salata böyle değildi kardeşim.
He.
Nar ekşisi atmadık ama fakat içerisine.
Peki kardeşim Sarı Sülo hakkında ne düşünüyorsun?
Neden?
Sonlara da onu da ekleyelim.
Daha önceki videoda söylediğim gibi sar, sarı sülo böyle masalarda yemek yiyemez.
<laughs> Aslında.
Maddiyat ve mentalite açısından böyle bir ortama müsait değil.
Aynen. Geçen geçen Osman'ın dediği gibi Sarı Sülo ile bir şey yiyorsun. Bu ne kadar? Çok mu girdi? Akşam kumara gidiyor bin lira ama yiyeceği elli liranın.
Lan psikolojik olarak ben de kendimi kötü hissediyorum ya.
Masanın masanın keyfini ve mentalitesini
Sürekli para hesabı. Bırak tadını çıkar ya.
İbretini biliyorsun. Süleyman kardeşim arkandan neler diyorlar ha. Kuyunu kazdılar.
masanın keyfini ve mentalitesini düşüreceği için, kalite orantısını düşüreceği için bu tür yerlere biz davet edilmeyi yeğliyoruz.
Süleyman'la nereye gideceksin? Ceylan döner, tavuk döner, hamur alınmış döner kardeşim.
Süleyman'la yüz bir oynayabilirsiniz. Tostçuya gidersiniz. Leylek et dönere gidersiniz. Bu tür yerler.
Bizim